Eşim eve toplu kitap sokmama izin vermediği için böyle alıp bagajda saklayıp birer birer yukarı çıkarıyorum.
Herkes anladı.
Anlamayanlar gitsin baksınlar. <laughs> En büyük kötü şeylerin bile, savaşlar bile bittiler. Yani bugünlerde özellikle içinde sıkıntı olan insanların biteceğini, bunların da bir sonu olacağını bilmesi güzel. Ben çok iyimser bir insanım. 2025-2024'ten daha güzel olacak. Ondan eminim. Yaklaşık 250 tane yeni personel alımı yapacağız. Onun heyecanı için.
Tam Finans'tan herkese merhaba. Tam Finans Genel Müdürlüğü'nde Tam Finans CEO'muz değerli Hakan Karamanlı ile beraberiz.
Hoş geldin Ali. Seni gördüğüm için çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim. Sen de hoş geldin.
Sağ ol, teşekkürler.
Nasılsın?
İyiyim vallahi. Güzel geçiyor. Kasım ayını çok başarılı bir şekilde tamamladık. Aralığa daha çok hızlı girdik. Gayet güzel gidiyor.
Peki Hakan, sen neler yapıyorsun bugünlerde?
Valla tabii iş bir taraftan vaktimizin çoğunu alıyor. Biliyorsun biz bu sene Mısırlı bir şirket tarafından satın alınmıştık. Bu birliktelik çok güzel, heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Şirket büyümeye devam ediyor. Yeni şubeler açıyor. Bir taraftan da işte senin bildiğin gibi en büyük hobilerim okumak, dinlemek, öğrenmek. O tarafta da hızlı bir şekilde ilerliyoruz.
Seninle böyle konuşmalarımıza denk geliyoruz. Bir kitapçıya gittiğin anda o torbalar...
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Evet, artık eşim eve toplu kitap sokmama izin vermediği için böyle alıp bagajda saklayıp birer birer yukarı çıkarıyorum.
Zaten ofiste de karşımızda her yerde kitaplar var.
Doğru. Doğru, çok seviyorum kitap okumayı da. Okumasam bile bulundurmak istediğim, kütüphanemde olsun dediğim kitaplarım da oluyor. Onları da alıyorum.
Aynı
Boş kaldıkça karıştırıyorum da.
Aynı zamanda çok iyi bence hikaye biriktiriyorsun.
Doğru. Ben özellikle tarih kitaplarını çok seviyorum biliyorsun. Tarih kitapları okumanın en büyük artılarından bir tanesi bu. Hep tarih tekerrür ediyor derler ya, o tekerrürden dolayı geçmişten çok güzel hikayeler bulmak, bunu özellikle bugünün sorunlarını tarihsel hikayelerle birlikte anlatmak hem karşı tarafın ilgisini çekiyor bence. Hem de her şey en sonunda mutlu sonla bitiyor. Yani tarihte biliyorsun en büyük kötü şeylerin bile, savaşlar bile bittiler. Yani bugünlerde özellikle içinde sıkıntı olan insanların biteceğini, bunların da bir sonu olacağını bilmesi güzel. Tarihte de çok küçük, yani bizim yaşamımız 70 yıl, 80 yıl, tarihte çok küçük bir iz bırakacağız. Olabildiğince o izi bırakmaya odaklanmak bence çok daha anlamlı oluyor. Bu açıdan hayatta bir anlam yüklemek açısından da güzel tarih okumak.
Sen İstanbul tarihini de bence çok iyi biliyorsun.
Yani İstanbul demeyeyim ama Türk, yani Osmanlı tarihi tabii çok sevdiğim bir parçası. Onun bir İstanbul tabii Osmanlı'nın başkenti. Dolayısıyla evet diyebilirim.
Yarımada ziyaretlerin meşhur ve çalışanlar herkes bekliyorlar. Ne zaman Hakan Bey bizi gezdirecek diye.
Topkapı Sarayı özellikle tarihi yarımada müthiş bir tarih orada. Osmanlı öncesi Bizans döneminden de çok şeyler var. Oralar çok hakim olduğum söylenemez ama seviyorum. Seviyorum. Hem gezmeyi hem anlatmayı seviyorum. Okuduklarımı anlatmayı.
Peki internette neler yapıyorsun?
İnternette bu sıralarda YouTube vaktimin çoğunu alıyor. Müthiş içerikler var. Çok müthiş içerikler var. Neredeyse artık televizyonu tamamen bıraktım. YouTube içeriklerine daldım. İşte tarih seven deyince mesela Lex Historian diye bir kanal var. Orada Mustafa Bey acayip güzel sohbetler yapıyor. Onu seviyorum. Bir de benim tarzıma da çok yakın. Hani bir taraftan tarih anlatıyor, bir taraftan içinde dedikodusu da olabiliyor. Onun dışında Kafa TV, Flu TV, işte Teke Tek Bilim gibi müthiş kanallar var. Çok severek dinlediğim. Omnibus yine içinde tarihte olduğu için beni çeken kanallardan biri. Hatta spor da yani son dönemde spora biraz daha fazla dinlemeye ve vakit ayırmaya başladım. 343 Dijital var. Karakullukçu TV seyrediyorum. Yani böylece tuttuğum takımda anlaşılmıştır. Yani Karakullukçu deyince.
Herkes anladı.
Anlamayanlar gitsin baksınlar.
Peki biz bugün aslında Tam Finans çalışanlarına, aslında belki herkese yeni bir platformdan sesleniyoruz.
Evet.
Açıklamak ister misin?
Evet, biz de artık YouTube'u bu kadar çok seven, takip eden biri olarak dedik ki biz Tam Finans kanalını da artık bir TV'ye dönüştürelim. Biz uzun yıllardır Tam Finans'ın YouTube kanalında ufak tefek içerikler yayınlıyorduk ama bir kanal şeklinde değildi. Biz artık Tam Finans TV'yi de açalım. Hem çalışanlarımıza hem müşterilerimize yönelik içerikler koyalım. Hatta öğrenmek isteyen, gelişmek isteyen herkese yönelik içerikler koyalım diye bir oluşum başlattık. Tam TV diyoruz buna. İnşallah bu sohbette o oluşumun ilk içeriği olacak.
Onun için ben de çok heyecanlıyım.
Ben de çok
Bugün. Peki şöyle bir soruyla devam etmek istiyorum. Yani biz neyi hedefliyoruz Tam TV'de?
Ya dediğim gibi en önemlisi iletişim elbette. Yani oturduğumuz yerde bu genel müdürlük binasında çalışanlarımızla iletişim kurmak çok kolay değil. Onlara yönelik mesajlarımız da olabiliyor. Bu iletişim için özellikle yeni jenerasyonun çok tercih ettiği kanallardan bir tanesi YouTube kanalı. Biz ne yapıyoruz, neleri geliştiriyoruz, neler düşünüyoruz. Günümüzün problemleriyle ilgili nasıl çözümlerimiz var. Bir taraftan bu iletişimi sağlamak istiyoruz. Bir taraftan onlara rol modeli olacak insanlarla onları tanıştırmak, dolayısıyla kendilerini geliştirme fırsatları sunmak gibi bir hayalimiz de var. Ama bu kanalı sadece çalışanlarımız için yapmadık. Yani dolayısıyla hedef kitlemiz sadece çalışanlarımız değil. İkinci asıl hedef kitlemiz bence başta müşterilerimiz ki KOBİ'ler onlar olmak üzere öğrenmek ve gelişmek isteyen herkes değil.
Peki öğrenciler?
Öğrenciler doğru. Yani çünkü çok farklı içerikler hayal ediyoruz.
Biraz kopya alalım hadi sen de. <laughs>
Evet, sen buradasın. Örneğin seninle birlikte bir tiyatro içeriği yaparız diye düşünüyorum.
Yapalım. Ne güzel olur.
Yapmaz mıyız?
Bu bir teklif mi?
Teklif tabii.
Hatta teklif'i kabul edeceğini bildiğim için.
Tabii ki. Senin olduğun her işe tabii ki.
Şimdiden sonra haber vermiş gibi oldum biraz. Oldu bittiye getirmiş oldum.
Tebliğ edildi.
Tam Finans bir finans şirketi, bilmeyenler için de hemen söylemiş olalım. Biz ticari alacakları temlik ederek özellikle mikro KOBİ'lerin ticaretini finanse eden bir şirketiz. Ve bir sene içerisinde aşağı yukarı 50 bin farklı mikro KOBİ'ye finansman sağlamayı başardık. Türkiye'nin neredeyse her şehrinde faaliyet gösteren 820'yi aşkın çalışanı olan bir finans şirketi. Ama böyle finans sıkıcı bir iş malum. Bu finansı sıkıcı olmaktan çıkaracak işler de yapmaya gayret ediyoruz hep. Hem çalışanlarımız için hem kendimiz için hem neyle biraz hayatımız da renkli olsun diye çok yakında açılışı olacak bir Tam Finans Sanat adında bir oluşumumuz da var. Yıllardır devam ediyoruz. Yakın zamanda da yeni sergimiz açılacak. Burada görsel sanatla ilgilenen sanatçıların eserlerini yıllardır sergiledik. Şimdi açılacak olan eserimiz bir resim sergisi. Ama geçmişte heykel, fotoğraf gibi başka sanatçıları da ağırladık burada. Onun dışında Tam Finans'ı biraz tam kültür parçasını da koymak istiyoruz. Yani sadece sanat, resimle, görsel sanatlarla ilgili değil. İçinde kültür de olsun, işte seninle birlikte biraz tiyatro da olsun istiyoruz. Bence ilk programı da Hamlet'le ilgili yapalım. Ne dersin?
Olur, çok sevinirim.
Çok güzel bir içerik, şeydi, oyundu. Ödüller de aldı biliyorsun.
Teşekkür ederim.
Sen de orada çok önemli bir rol üstlendin. Ya tiyatro, İstanbul'da herhalde onlarca tiyatro var.
Yüzlerce.
Yüzlerce. Burada oturduğumuz yerden yüzlerce, her akşam onlarca yüzlerce tiyatro oyunu oynandığını bilmek insana çok heyecan veriyor. Hakim de değiliz. Yani İstanbul gibi büyük bir şehirde nerede ne oynanıyor, neler var bilmek mümkün değil. Bildiğim tek şey var, muhteşem oyuncularımız.
Kesin.
Muhteşem arka tarafta hizmet veren tiyatro emektarlarımız var. Gittim, hiçbir tiyatro oyunundan pişman olduğumu hatırlamıyorum. İnşallah seninle birlikte birkaç böyle daha kendini duyurmaya çalışan, özellikle genç oyuncuların olduğu içerikleri paylaşırız kanalımızda.
Ne güzel. Şimdi benim anladığım, şöyle bir özetlemek gerekirse, yani burada eğlence olacak, kültür olacak, keyifli zamanlar geçireceğimiz bir kanal hayal ediyoruz.
Doğru. Yani bir çalışanlarımızı onur edeceğimiz içerikler olacak, onu baştan söyleyeyim. Yine biz çalışanlarımızı burada kahraman diyoruz. Hatırlarsın pandemi döneminde onlar hiç durmadan hizmet vermeye, müşterimize ulaşmaya devam ettikleri için kahraman diyoruz ama sahaya çıktığımızda görüyoruz ki müşterilerimiz içinde de müthiş kahramanlar var. Yani sıfırdan gelmiş, yoklukları içerisinde bir şey oluşturmuş, üretmeye, satmaya çalışan, dolayısıyla Türkiye ekonomisine yardımcı fayda sağlayan müthiş işletmeler var. Bu işletmeleri de tanıtmak, onları onore etmek istiyorum. Bir hayalim benim her ay bir ayın kahramanı şeklinde bir müşterimizle onun yapabildiği, başarabildikleriyle program yapalım. Benzer bir şekilde çok ilginç çalışanlarımız var. Geçen sene sen hatırlar mısın bilmiyorum. Bir TED Talk düzenledik. Tamlı kadın çalışanların katıldığı müthiş kadın hikayeleri dinledik, Tam Finans çalışanı olan. Beni çok çok etkiledi. O hikayelerin birkaçının aslında ben Tam Finans'ın dışında da bilinmesi, duyulmasının çok iyi olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar destekli olurlarsa çalışanlarımızın bu müthiş hikayelerini paylaşmak niyetindeyiz. Bir taraftan kendimizi geliştirmek için çevremizde olan, bize öğreten, yol gösteren duayenler var. O duayen büyüklerimizle tecrübelerini paylaşabileceğimiz.
Var mı söylemek istediğin isimler burada?
Yani kendisinin haberi yok ama Hilmi Bey bizim yönetim kurulu üyemizdi. Eminim davet etse gelecektir. Yine Tuncel Bey bizimle çok uzun yıllar koçluk olarak bana çok desteği oldu. Tuncel Bey'le, İlhan Bey'le. Yani şimdi bu bahsettiğim isimlerin neredeyse hiçbirinin haberi yok ama <laughs> hayır demeyeceklerine emin olduklarımı önden sayıyorum. Sinan Ergin Bey'i davet ederiz örneğin, onu da hayır demeyeceğine eminim. Ya bu tür duayenleri de davet edip onlarla böyle kısa programlar çekip hem çalışanlarımız hem dediğim gibi müşterilerimize, gelişmek ve öğrenmek isteyen herkese yönelik böyle programlar yapalım istiyorum.
Çok güzel bir içerik bizi bekliyor.
Evet. Yani tabii kendimizi de sınırlamıyoruz. Bu bir yolculuk. Bu yolculukta öğreniyor olacak, gelişiyor olacak. Mesela finansal okuryazarlık bizim en önemli hedeflerimizden bir tanesi. Biz çünkü Tam Finans olarak Türkiye'de finansal kapsayıcılığın en önemli şirketlerinden biriyiz. Söyledim bilmiyorum. Biz yani bu sene içerisinde Ağustos ayında Dünya Bankası'nın IFC'nin bir organizasyonunda Avrupa'nın en iyi KOBİ finansör şirketi seçildik. Burada bankaların da dahil olduğu bir seçimdi. Buna bizim birinci olmamızın, en iyi seçimimizin altında yatan en önemli sebep de bizim özellikle finansal kapsayıcılık konusundaki başarımızdı. Türkiye'de geçen sene 132 bin firma kuruldu. 14 bini ilk finansmanı biz sağladık. Aslında daha çok firmaya ulaşmak istiyoruz. Yani Türkiye'de sadece bankalar değildir finansal ihtiyaçların karşılayıcısı. Son dönemde fintechlerin yardımıyla, özellikle elektronik ödeme şirketinin yardımıyla alternatif çözümler, finansal çözümlerin varlığı tüketiciler tarafından öğrenilmeye, bilinmeye başladı ama özellikle factoring'in ben çok iyi bilinmediğini düşünüyorum. Ticaretin finansmanı çünkü. Bunu daha iyi öğretebileceğimiz, bunu öğretirken işte müşterilerimize, potansiyel müşterilerimize, ilgilenen herkese finansı biraz daha, finansal çözümleri biraz daha öğretebileceğimiz yayınlarımız da olacak.
Belki içerisinde böyle haftalık, aylık gündemle ilgili içerikler de koyma isteğimiz, hayalimiz de var.
Çok güzel. Az önceki anlattığım başarı gerçekten çok önemli. Yani biz aslında tam olarak ne yapıyoruz da bu başarıyı elde ediyoruz?
Ya bu aslında bizim bir derdimiz var. Hani hep yıllardır söylüyorum, bir dert sahibi olmak lazım. Bu dert de bu ülke için. Yani bizim bu ülke ekonomisini büyütmemiz lazım. Türkiye tarih seven bir insan olunca özellikle biraz daha bu konuda milliyetçi oluyorsun ister istemez. Çok büyük, önemli bir coğrafyada kurulmuş çok güçlü bir ülkeyiz biz. Ve hak ettiğimiz yerde miyiz? Değiliz. Bu hak ettiğimiz yere gelebilmek için daha çok çalışmamız, hak edenlere daha çok yardım eli göstermemiz lazım. Bizim derdimiz Tam Finans olarak olabildiğince çok firmaya destek olalım, ticaretini büyütmesini sağlayalım, yardımcı olalımdı. İşte bu dert aslında, yani bizim en büyük isteğimiz bununla yanıp tutuşuyor. Bu kanal da aslında bir taraftan kendimize daha çok iyi anlatmamız, yani şirketinde bir kurumsal iletişim kanalı da olacak bu anlamda. Daha fazla müşteriye ulaşmamıza da yardımcı olacak, ona da inanıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim Ali.
Ve son olarak da 2025 mesajlarını alabilir miyim senden?
Vallahi ben çok iyimser bir insanım. 2025-2024'ten daha güzel olacak. Ona eminim. Hem gerçekten ülke ekonomisinin durumuna baktığımız zaman her geçen gün daha iyiye gidiyor. Sahaya çıktığımız zaman çalışan KOBİ'leri görüyoruz, çalışan insanları görüyoruz. Çalıştıkça zaten her şey iyiye gider. Ona inanıyorum. Yani Tam Finans özelinde baktığımızda biz 10 şube açıyoruz önümüzdeki sene içerisinde. Yaklaşık 250 tane yeni personel alımı yapacağız. Onun heyecanı içimizde, yani bu kadar büyüyor olmak, 250 yeni personel kardeşimi de tam kahramanlarımı da katmak da ekstra bir heyecan. Vallahi sabırsızım ben.
Güzel olacak.
Güzel olacak, güzel olacak. Ha, bu arada unutmadan söyleyeyim, Tam Finans bir de tarım işine girmişti. Orayı çok büyütme hevesindeyiz bu sene. Hep böyle KOBİ KOBİ daha bahsediyoruz ama bir de çiftçiler de bir özellikle finansman erişim konusunda geride kalmış sıkıntılı bir müşteri kitlesi. Orası da bizim 2025'ten itibaren daha fazla odaklandığımız, daha fazla yardımcı olmaya çalışacağımız bir kitle olacak. Bunu da ben bir görev vazife olarak görüyorum doğrusu.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bu yeni iletişim kanalı hepimize hayırlı olsun.
Sağ ol, şahane.
Çok
Sen bu olduktan sonra başarabileceğine de eminim.
Çok teşekkür ederim. Beraber çok güzel bir kanal oluşturuyoruz. Ve Tam TV'nin ilk programını böylece CEO'muz Hakan Karamanlı'yla gerçekleştirdik. Tam TV'nin yeni programlarında, yeni içeriklerinde görüşmek üzere.